Merhaba, ben Zeynep. Size eserimi betimleyeceğim. Bu eser elliye otuz beş santimetre ebatlarında pres tuval üzerine yağlı boya teknikle yapıldı. Tuvalin alt kısmından ortasına doğru geniş bir yol var. Siyah, gri tonlarındaki bu yolun üzerinde sanki bir insan silüeti yürüyor. Tam karşısında ise kocaman beyaz bir aydınlık yuvarlak var. İnsan figürünün sol tarafı lacivert, mavi, siyah geçiş tonlarında helezonik bir yapıda. Sanki bir tünelden çıkıyormuş ve ışığa yürüyormuş gibi. Siz hiç kaybolmuşluğu yaşadınız mı kendi içinizde? Veya kendinizi bulamadığınız oldu mu? Bu eserde kaybolmuş, bulanıklaşmış, kimliğini yitirmeye yüz tutmuş birinin ışığa, kendine ışık olarak bellediği şeye doğru yolculuğu betimleniyor. O korkunç, kaotik yerden, yani kendini olmaktan uzak bulduğu yerden bir adım, iki adım derken ışığa yaklaşan biri var. Çıkışa yaklaştıkça kendini hatırlayan, kendinin farkına varan, prangalarından kurtulmuş biri.